Arkadaşlar bugün köpek balığı oyunu oynayacağız. Ben nereye çıktığımdan haberim bile yok. He, deniz fenerin... Ben ne yaptım şu an? Dışarıya çıkacağım. Bir bakayım. Başlamış bile. Denize girebiliyor muyuz ki? Ben hep onu merak ederim. Duvar var galiba. Evet, duvar var. Girsek çok güzel olacak ya. Ama giremiyoruz. Ben şöyle... Bu ne? Açılsana. İçinde bir bebek var. Ben bebeği ne yapayım ya? Oyun mu oynayacağım? Mağaraya girelim. Mağara çok karanlıktır. Hadi girelim. Köpek balığı gel. Daha aşağılarda neler var? Heh, diğer tarafa çıkıyoruz. Bu suya girebiliyor muyuz? Ha, çok güzel. Şurada duvar yoktur eminim. Duvar varmış. En azından yüzme yeri koymuşlar. O güzel olmuş. Heh. Balık gibi zıplaya zıplaya ben nereye girdim şu an? Şu an neredeyim? Fikrim yok. <laughs> Bakın burada bir tane bir şey var. Bak buraya girebiliyorum. Ne oldu? Ben şu üste çıkacağım be. Ya, çık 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 çık. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay. Ya ne oldu? Havuz yapmışlar. Ben şuradan aşağı ineceğim. Bir bakayım. Ben olayım lütfen. İlk defa olacağım. Bakalım. Ben bunu seçeceğim. Hadi bakalım. Bir pompalım var.
Ben hayatta kalmak istiyorum. O yüzden nasıl sürülür bilmiyorum ki. Süreceğim işte bir şeyler. Sür. Balığı çok kuvvetlidir. Böyle bakayım da. Ben şöyle gideyim. Köpek balığı nerede? Köpek balığı şuralarda. Koştur. Gel. Geliyor galiba. Dur şu altınları toplayalım. Bunlar altın değil ki. Köpek balığı yanımızdan geçti. Nerede ki bu? Köpek balığı nerede? Orada galiba. Kaçtıklarına göre orada köpek balığı. Bak geliyor. Bu ne? Gelebilirsin, otur. Çocuk uçtu. Ha, yine de kaçabilirim. Çevirelim. Kaç. Az kaldı yakalanıyordum. Şunları doğru sür. Koş. Yakınlaştır. Ben şuradaki gemiye binmem lazım. Koştur. Hayır ya, beni yakaladı. Herkes yakalamış galiba. Binelim. Ama duvar varmış.
Ama duvar olduğunu söylemeyen yok ki. Ya hep üzerine çıkıyorum. <laughs> Ha. Zıpla zıpla. Şöyle parkur. Hadi gel. En üste çıkalım. Üf ya. <laughs> Hadi çık çık, en üste çık. Çık şuraya gireyim. Girdim. Neden bakamıyorum? Atla. Yok artık, içine atladım. Evet, like atalım mı? Hadi yürü. Ben kontrol ediyorum sanki. Başkası. Sadece köpek balığını mı kontrol edebiliyorum? Çok kötü bir şey. Dur, şurada bir tane şey var. Ona binebilir miyim? Büyük bir olasılıkla binemeyeceğim. O doğru. Ben şuradan gideceğim. Bakalım, buraları keşfetmedik. Keşfedilecek ada. 4 kişi kazanmış. Önümden çekildi. Ben şuradaki... Üf ya, şuradaki şeyi alamadım ve burada hapis kaldım. Hapis gibi bir şey. Zıpladım. Zıpla zıpla zıpla. Faremle. <laughs> Dur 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 dur. Dur, şurada şey. Geçiş yeri var. Ay, çok geniş yerde yüzüyorum. Ben şunu alacağım. Bu daha hızlıdır. Katıldım. Tüfeğimi kullanabileceğim mi? Ay, ben ne yapıyorum? Bu otur.
Geliyor. Geliyor. Ben hızlanayım. Beni avlayacak gibi görünüyor. Buraya yaptım. Çık. Otur. Geliyor. Balığı öldüreceğiz. O bizi öldürmeden. Ben şuradan şunu kaldırayım. Drift attım gemiyle. Köpek balığı, köpek balığı nerede? Bütün hızımla. Shark öldü. Yuppi, ödül kazandım. <laughs> Silahımla size vururum. Bu kaç TL'ymiş? 50 TL'lik bir şey var mı? Bu 50 TL'lik. Ben bunu alayım. 10 tane şeyim kaldı. Tüfeğim. Ben bunu alacağım. 150 TL'ye. Bu Robux'uymuş. Çıkart. Join. Bu iyi. Hadi girelim. 2 1. Tüfekliyim, seni vururum. Vurayım mı? Ben şuradan aşağı ineyim.
Ya düştüm ya. Benim bir kurtaran var mı? Köpek balığını görebilirim. O ne oldu? Hadi gel ya. Koştur. Suda da nasıl koşturabilirim ki? Aldım şuradan balık yedim. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Ha, yok artık. <laughs> Ben ne oldum böyle? Tek ben kalmışım galiba. Beni de öldürdü. Tek ben kalmışım bakın galiba. Hayır. Göz. Başkasını yapabiliyor muyuz? Ya onu bana bırak ya. Ben alacağım. Buradan ne alabiliriz? Shark Win. Buradan ne alabiliyoruz? Robux'a. Hayır, Roblox değil. Ama görmek çok... Ben şunu bineyim. Ah canıma değsin. Alayım ben bunu. Alamıyorum değil mi? <laughs> Hayır. Ben çıkayım lütfen. Oo. Ben çıktım. Oh canıma değsin. Tamam biliyorum oyunu. Anlatman gerek yok ki. Tadı ağzım sulandı. <laughs> Biliyorum kanları akıyor. Çünkü ben onları ısırmışım.
Hadi köpek balığım. Herkes kaçsın. Ben o zaman da şurada dinleneyim be. Hadi gelin. Yeme yeme zamanı. Yemek yemek zamanı. Çok zor. Güneşi çok zor. 5 tane kazandım. Alayım şunları. Bir tanesini daha yedim. Ve şuradan kimler bana ateş ediyor? Şuradan ben gideyim. Şunu yakalayayım. Yakalayabilirsem. Gel. Yakalayamam galiba. Çok hızlı ama. Ben ona nasıl yetişeyim? Kanlar. Gelin. Ben kanları yerim. Aşağı indim. Sen nereye kaçıyorsun? Bir türlü yiyemedim biz ya. Nerede bu? Sen hak ettin. Bana yemek. Gel. Bir kişiyi daha yedim. Bakalım var mı bir kişi daha? Galiba oyundan çıktı. Hayır, şuralarda şeyler var. Şunu değil de şunu yakalamaya çalışacağım. Gel. Ben seni yakal.
Ben şunu yakalayacağım. Hadi geldin değil mi? Aldım iki tanesini de. Ağzım sulandı ya. Bir tane daha mı var? Bir tane daha var demek. Sen de mi varsın? Ben ya bir türlü onu yiyemedim ya. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Sen neredeysen seni böyle yiyeceğim. Neredesin sen? Kaçmış. Buradasın değil mi? Ben seni yakalarım değil mi? Onu da yakaladım. <laughs> Ne oldu şimdi? Burada öldüm. Neredeyim? Hı. Bakalım. 80. Bu 50. Bu 2000, nasıl alayım onu?